Bismi subhanehu ve min şeyi la yusabbihu bihamdihi. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Cayı dikkat bir hadise. Bir zaman bu garazkerane tarafkirlik neticesi olarak gördüm ki, mütedeyyin bir ehli ilim, fikri siyasisine muhalif ve bir alimi salihi tekfir derecesine tezif etti. Ve kendi fikrinde olan bir münafığı hürmetkerane methetti. İşte siyasetin bu fena neticelerinden ürktüm. Euzubillahimineşşeytanirracim ve siyasi dedim. O zamandan beri hayatı siyasiyeden çekildim. Beşinci vecih. Hayat-ı içtimaiyece inat ve tarafkirlik gayet muzır olduğunu beyan eder. Eğer denilse hadiste ihtilafı ümmeti rahmeti denilmiş. İhtilaf ise tarafkirliği iktiza ediyor. Hem tarafkirlik marazı mazlum avamı zalim havasın şerrinden kurtarıyor. Çünkü bir kasabanın ve bir köyün havası ittifak etseler mazlum avamı ezerler. Tarafkirlik olsa mazlum bir tarafa iltica eder. Kendisini kurtarır. Hem tesadümü efkardan ve tehalüf-ü ukulden hakikat tamamıyla tezahür eder. El cevap. Birinci suale deriz ki, hadisteki ihtilaf ise müsbet ihtilaftır. Yani her biri kendi mesleğinin tamir ve revacına sa'i eder. Başkasına tahrip ve iptaline değil, belki tekmil ve ıslahına çalışır. Ama menfi ihtilaf ise ki, garazkerane, adavetkerane birbirinin tahribine çalışmaktır. Hadisin nazarında merduttur. Çünkü birbiriyle boğuşanlar müsbet hareket edemezler. İkinci suale deriz ki, tarafkirlik eğer hak namına olsa haklılara melce olabilir. Fakat şimdiki gibi garazkerane nefis hesabına olan tarafkirlik haksızlara melcedir ki onlara noktayı istinad teşkil eder. Çünkü garazkerane tarafkirlik eden bir adama şeytan gelse, onun fikrine yardım edip taraftarlık gösterse o adam o şeytana rahmet okuyacak. Eğer mukabil tarafa melek gibi bir adam gelse ona haşa lanet okuyacak derecede bir haksızlık gösterecek. Üçüncü suale deriz ki, hak namına, hakikat hesabına olan tesadüm-i efkar ise maksatta ve esasta ittifak ile beraber vesailde ihtilaf eder. Hakikatin her köşesini izhar edip hakka ve hakikata hizmet eder.
Fakat tarafgirane ve garazkerane firavunlaşmış nefsi emmare hesabına hotfuruşluk, şöhretperverane bir tarzdaki tesadüm-i efkardan barikayı hakikat değil, belki fitne ateşleri çıkıyor. Çünkü maksatta ittifak lazım gelirken öylelerin efkarının küre-i arzda dahi noktayı telakisi bulunmaz. Hak namına olmadığı için nihayetsiz müfritane gider, kabili iltiyam olmayan inşikaklara sebebiyet verir.